Yöresel T V ekranlarına hoş geldiniz kıymetli izleyiciler. Bundan böyle bu ekranlarda insanı konu alacağımız bir programla sizlerle birlikte olacağız. Bu programda insanı her yönü ile tanımaya ve anlamaya çalışacak, ona kendini anlatmaya çalışacağız. Bu manada insan nedir sorusuna hakkıyla cevap vereceğiz. İnsanın manevi, sosyal, ekonomik, hukuk, adalet ve siyaset yönüne değineceğiz. Siyaset yapmayacağız ama siyasetin insan için önemini ortaya koyacağız. Her meselenin merkezine insanı alacak, her meseleyi insandan yola çıkarak çözmenin yöntemini ortaya koyacağız. Bireyselci bir bakış açısından ziyade bilim ve akıl ile çelişmeyen bir mantıkla insanı ele alacağız. Onu duyguları ile yaşayan, ihtiyaçları ile var olan, görev ve sorumlulukları ile nitelik ve kimlik kazanan bir varlık olarak tanımlamaya çalışacağız. Bu manada Türk tarihine ve tüm insanlığa mal olmuş, inanç ve kültürümüze her manada mimarlık ve mihmandarlık yapmış, Türk büyüklerinin insana bakış açısından istifade edeceğimizi beyan ederek programımıza başlayalım. İnsanın varlık alemi içerisinde nasıl bir yere sahip olduğunu hiç düşündük mü? İnsanın hakları nelerdir? Görev ve sorumlulukları nedir? İnsanı ne mutlu eder? İnsanı ne hüzünlendirir? Batı felsefecilerinin tarifi ile insan bir meçhul müdür? Yoksa mesela Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin, Yunus'un, Hazreti Mevlana'nın veya Profesör Doktor Haydar Başbey'in ifadesiyle insan bir gönül müdür? Evet, insan nedir? İnsan kimdir? İnsan deyip geçmemek lazım. Çünkü bugün dünya nüfusuna baktığımızda erkek ve kadın cinsinden yaklaşık sekiz milyar adet insan, coğrafi olarak yedi farklı kıtada, siyasi olarak yüz doksan beş farklı ülkede yaşamakta, birbirleri arasında iletişim kurmak içinse yedi sekiz bin çeşit ulusal veya yerel dil kullanmaktadır. İskelet yapısına baktığımızda ise bilim dünyasının ortaya koyduğu beş farklı insan ırkı bulunmaktadır. Etnik köken baz alındığında bugün sadece Türkiye'de yirmi üç farklı etnik kökenden insanın yaşadığını görüyoruz. Bundan başka ten rengi, göz rengi, saç rengi gibi çeşitlilikleri de insanın görsel farklılıklarıdır. Bitti mi? Hayır.
Tüm bunlardan başka bir de inanç farklılıkları vardır. Nedir bunlar? Hristiyanlık, Yahudilik, Hinduizm, Budizm, Çin geleneksel dini, ilkel ve yerli inançlar, Afrika geleneksel dini ve diasporası, ateizm, bağımsız duruş inancı, spiritizm, Bahailik, Cainizm, Şintoizm, Kaodaizm, Zerdüştlük, Tenrikyo, Neoputperestlik, Üniter evrenselcilik, bunların dışında Konfüçyüsçülük, Deizm, Hümanizm, Satanizm, Mistizm, Paganizm, Şamanizm, Taoizm ve Yezidilik gibi dünyayı etkileyen ve etkileri hala devam eden inanç karmaşası içinde kalmış insan. Peki bugün bu inanç enflasyonunun sebebi nedir? Dikkat ederseniz inanç haricinde insanı birbirinden ayıran tüm özellikler yaratılıştan gelen çeşitliliktir. Ancak inanç bir keyfiyettir. İsteyen istediğine inanır veya inkar eder. O halde insanı tanıma noktasında ortaya koyacağımız birinci ve en temel gerçek insanın kul olduğu hakikatidir. Evet kıymetli izleyici, sen kulsun. Bu manada ya Rabbinin kulusun ya da nefsin kulusun. Ve emin ol bu yönün senin en kıymetli zaafındır. Ancak senin en kıymetli zaafın dediğimiz şey aslında senin gönül dünyana açılan bir kapıdır.